Ne yiyorsun yine sen? He?
Ben bunu yiyorum.
Ne yiyorsun bakayım? Bir sürü patates yiyor. Şuna bak. Ketçabı da sıkmış buraya. Mayonezleri de sıkmış. Bir de kırmızı biberli. Bak bak bak, acı biberli. Nasıl yiyorsun Nehir onu?
Yerim ben.
A V M'ye mi geldin anneciğim sen? Ne sipariş verdin bakayım be? Çatalla yiyelim değil mi? Elimizde değil.
Unuttum.
Tavuk dünyasından tavuk sipariş verdi çocuklar. Çok seviyormuş. Bu patates de çok seviyormuş. Böyle burasına ketçap sıktı. Buraya da mayonez sıktı. Yarısını da yedi vallahi bak. Bir de kola içiyor. Ne kadar sağlıksız. Allah'ım ya. Ha? Hadi afiyet olsun sana.
Ben tatlı şeyleri yerim anne buradan.
Bay bay. Bay. Tamam aşkım.